Gelir.
Hı.
E anlatıver bakalım.
Hı?
Anlatıver bakalım. Alarm nerede?
Ne anlat?
Alarm nerede?
Evde.
TikTok mu var senin?
Hı?
TikTok mu var?
Ben TikTok'tan anlamam.
Neden?
Bir çık. Bak şu ne yazar şuraya neci? Aya bak. Neci o?
O şey ya.
Gerek yoksa siliver.
Yok silmez o adamın şeyi sayfası. O atmış.
Ha. Şimdi bir daha şu var. Bende yok ha. Naime'yi aradım. Gelecek ya. Naime'nin numarası vardı. Bir numara eksik. Bir yere bakıp aransan atılacakmış.
Naime ki.
Koca Mustafa'nın. Koca Mustafa hastanede ya.
Ben duymadım onu.
Hastanede yoğun bakımda 15-20 gündür.
Allah Allah. Şimdi geçtim de geçe ışık da yanmıyordu. Ama şey ses de yoktu da.
Yok yok de 15 gündür.
Hmm. Ne zaman alacağım?
Bu avrat gelecek de herif kalacak.
Ermek arabası geldi.
Hı?
Ermek arabası geldi.
Ermeniler değil.
Hı.
İrfan'la alacak, Karaman'a Naime.
Ha, oğlum o geç gelecek.
Şu Naime. Bunu aradığında birisine ara. Orada numarayı öğrendi. Sen biliyor musun öyle?
Nasıl yani?
Sen şu Naime'ye bir bas, sen bir dinle.
Hı.
Hı. Dur. Hı. Tut kulağına.
Vodafone'a kayıtlı böyle bir numara yoktur.
Hı.
Şey telefonu değiştirmiş ha.
Değişik değil.
Ha.
Aynı numarayı bir gün evvel vardım, sordum, öğrendim.
Hı.
Dönen yanına vardım, o arada aynı numara.
Ver bakayım.
Hı. Burada nere bir yere yavaş.
Dur düşürmem düşürmem korkma.
Nere bir yere varıp da onu yoklayacaksın değil. Bir numara eksik.
Orada. İşte onun için diyorum o numarası şeydir. Sen numarayı 8 yazdın, 5 yazmışsındır.
Yazmadım.
He.
Yalnız dokanı verebilir miyim?
İşte olabilir onu diyorum ben de sana.
Ha. Şimdi şu döne de var numara. Şepo yok ya.
Şoför nerede?
Şepo yerine öteydi, gelmedi herhalde. Geldi mi evde mi bilmem.
Ha. O şoför var diye seslendi mi diye. O da seslenmedi.
Hı. Yok.
O, ha.
Ermeni öteydi.
Demek ki o da geldi yanıma Ermek'ten.
Hı.
Ya da onunla mı gelecek beraber?
Yok yok.
Tamam o öyledir. Sen onu döne burada mı?
Hı hı.
Döne bak.
Burada. Taştan.
Evde mi ki?
Evde olacak. Şimdi ben sana şey diyorum, bir para vereceğim ya.
Hı.
Alyan var evde bir ara, olur mu?
Tamam sıkıntı yok.
Ya fark etmez.
Tamam.
Sen onu bura bir at. De 24 sene evvel bu 2000'deydi. Zeve'de düğün olurdu. Düğünde oynamış. Gelini atmış. Şoförün kızı var Özlem.
Hı.
Zeyve gelin giden.
He. Onun düğününde mi?
Onun düğünde oynamış. CD aldı bir dediydi bana.
Hı.
Onun kızıyla benim gelin Yusuf aynı binada otururlar Ankara'da.
Hı.
Ben onu demiş ki hayli korktum şey başka yönlerden. Telefon açtı. Ben numarayı değiştirdim ya. Asya'da yoktu ya, sonra öğrendi ya.
Ben de böyle böyle dedim dedi. Burada bir amanetim var, gelip götüreceksin dedi. Allah'ım aklım başımdan gitti. Yusuf Ankara'dan ev aldığında ıcık harçlık yardım ettik ya. Acaba onu mu? Küs ya bizim ile. Vardım, kendimi toparlayarak vardım. Gel bir dedi içeri. Ya ben doğacak mı, doğacak mı, ne yapacaksın böyle? Yo dedi, girdi, sana birisini göstereceğim derken burada ciğer ağzıma geldi. Ben dedim Yusuf'um çocuğun başına bir iş mi geldi? Dengesiz onlar yavrum. Neyse geldi. Şu kim dedi bilemedi. Şu çoban çiçeği.